Burayı keseceğim. Neyse keseceğim. Harita olarak her zamanki. Evet. That. <laughs> Şimdi burada melon vs pumpkinler yapacağım. Haydır lan sen. Asıl sana hayırdır lan. Sen bana mı uğraşıyorsun? Gel lan buraya. Oh. Oh. Görürsün böyle gününü. Oh. Al lan şu bıçağı. Dur atamadım bir daha. Aa. Ah. Şimdi işim bitti oğlum. O bıçağı ben sana sokacağım. Gel. Gel buraya. Oh. Bu bıçak sana girecek şimdi, görüyorsun sen. Dur vuramadım ya. Gel lan, ben sana vurmayı göstereyim şimdi. Al bıçağı da başını sok. Hoppala. Aa, bana girdi lan bıçak. Dur ben sana sokmayı biliyorum. Oh. O bıçağı sana sokacağım ben. Oh. Ama sonunda öldü. Böyle görürsün ya. Cibde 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 cibde. Şunu kapatayım. Cibde. Lan yürü git. Oh.
Ya, göstereceğim ben sana gününü, göreceksin sen. Aynen görürüz. Gel lan buraya. Bir de tuvaletmiş. Burayı keseceğim. Attım vallahi, patlayacak biraz sonra. Burayı keseyim mi kesmeyeyim mi? Burayı kesmeyeceğim. Gel lan buraya, sıra sende. Biz hemen zaten upgrade'lendik. Lan o ne? Jetpack var lan. Harbi jetpack var. Neyse ben bunu alacağım. Aldım jetpack'i, taktım kendime. Lan jetpack'i ben takamamışım. Kim taktı? Ben taktım. Sadece sizin mi var zannettiniz? Bizim de var. Görürsünüz şimdi siz bunu. İşiniz bitti oğlum sizin. Gel lan buraya. Şimdi görürsün. Sadece sizin harcınız mı var zannettim. Pa. Ölürsün böyle. Aa. Ben öldüm. Son kez sana başlığımı vermek istiyorum. Al. Başlığımı vereceğim sana. Al başlığı. Bu da benden son kalan şey. Senin için bunu envanterime koyacağım. Aa. Lan bizim bu arada Titan Melon ikinci bölümde olacak. Haberiniz olsun. Üçüncü partta daha doğrusu. Hadi bu bölüm bu kadar olsun. Bye bye. Kamerayı durdur.